Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Geciktiricili prezervatifle ilgili konuşacağız. Özellikle bunun yanlış kullanımları çok fazla yaygın ve bunlarla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Şimdi biliyorsunuz prezervatiflerin çok fazla çeşitleri var. İşte geciktiricili, ince vesaire birçok çeşidi var. En çok kullanılanlardan bir tanesi prezervatif firmalarının da açıklaması geciktiricili olan prezervatiflerin kullanılması. Dolayısıyla bunu mutlaka doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Genellikle çünkü gördüğüm, sorduğum, bildiğim kadarıyla hep yanlış kullanılıyor. Şimdi bundan önce tabii prezervatifle ilgili, sadece prezervatifle ilgili bir video yapmadım ben ama burada gördüğünüz gibi şüpheli cinsel ilişkide prezervatif koruyucu mudur değil midir diye bir videomuz var. Bunu mutlaka izleyelim. Yaklaşık 7 dakika sürüyor video. Bu videoda prezervatif nasıl kullanılır, hangi hastalıklardan bizi koruyor, hangi hastalıklardan korumuyor, bunu izlemenizde fayda var. Şimdi prezervatifi niye kullanıyoruz? Bir, şüpheli cinsel ilişki sırasında bir hastalık kapmayı engellemek için. Tabii prezervatif bütün hastalıkları engellemiyor. Evet, AIDS gibi, bel soğukluğu gibi, sifiliz gibi hastalıkları engelliyor ama cilt temas gerektiren hastalıkları engellemiyor diye söylemiştik. Şüpheli cinsel ilişki neydi? Yeri geldiği zaman hemen söyleyeyim. 3 ay ve daha fazla birlikte olmadığınız herkes sizin için şüpheli cinsel ilişki, yani tek gecelik ilişki olabilir, aynı kişiyle ikinci, üçüncü ilişkiniz olabilir. Bunlar hep şüpheli cinsel ilişki. Burada hastalık kapma riskini azaltmada oldukça başarılı. Doğum kontrol yönteminde %98'lere varan bir başarı oranı var. Bunun için kullanıyoruz. Peki geciktiricili olanı niye kullanıyoruz? Şunlara ek olarak, şüpheli hastalık kapma riski doğum kontrol yöntemine ek olarak erken boşalmayı engellemede kullanıyoruz. Peki erken boşalmayı nasıl engelliyor geciktirici prezervatif? Şimdi bunu anlamadan önce erken boşalma tedavisinde bu prezervatifler nerede onu anlatayım. Şimdi biliyoruz erken boşalma tedavisinde iki tip tedavimiz var. Biri ilaç, biri davranış tedavisi. Bununla ilgili birçok videomuz var, izleyebilirsiniz. Bizim de bununla ilgili boşalmayı denetleme programımız var, uzaktan online program. Anlık ilaçlar var. Bir de devamlı kullanılanlar var. Bu işte geciktirici prezervatifler aslında bu krem grubunda. Çünkü prezervatiflerin içerisinde özellikle penis başını ya da penisin tamamını uyuşturan kremler mevcut. Dolayısıyla işte geciktirici prezervatif bu grupta. Şimdi piyasada çok fazla prezervatif var ama iki tane firmanın, birine A dedim, birine B dedim reklam olmasın diye, iki tane ana firma var. Bu firmaların kullandığı prezervatiflerin içerisinde birinin içerisinde lidokain, birinin içerisinde benzokain var. Şimdi tabii lidokain bizim çok tercih ettiğimiz, özellikle lokal uyuşturmalarda çok tercih ettiğimiz bir Lokal krem diyelim. Daha çok lidokain artı prilokain içerikli olanlar çok daha hızlı etki ediyor ve uzun etkili oluyor. Çünkü ilişkiden ne kadar kısa süre önce sürer ve ne kadar kısa sürede etki ederse bizim için o kadar bir avantaj. Mesela B firmasınınki benzokain. Benzokain daha çok dişçilerin kullandığı mukoza için, yani ağız içindeki bölgeler için kullanılıyor. O biraz daha yavaş etkili. Bu niye bunu kullanmışlar bilmiyorum. Çünkü biraz hızlı etkili olması daha mantıklı. Mesela A firması lidokain kullanmış. Bence daha doğrusunu yapmış. Şimdi püf noktalar neler? Püf nokta şu. Şimdi bu kremi, yani prezervatifin içerisindeki kremin etki edebilmesi için minimum 15 dakikaya ihtiyaç var. Bu da kişiden kişiye değişir. Bazı kişilerde bu 30 dakikaya çıkabilir. Bazı kişilerde 5 dakikaya da inebilir. Ya da dediğim gibi kullanılan prezervatif markasına göre de değişebilir. Çünkü mesela biraz önce söyledim, B tipi markada biraz daha yavaş etkili, yani etkisi daha geç çıkan içerik kullanmışlar. Dolayısıyla burada en az mümkün 15 dakika önce takılması gerekir. En sık yapılan hata şu: ilişkiye başlanıyor, güzel. Tam penis vajinaya gireceği zaman haydi geciktirici prezervatif takalım deniyor. Ama bu doğru bir yaklaşım değil, çünkü orada kremin hiçbir faydası olmayacaktır. Bir de yanlış takılınca, etrafa yayılınca özellikle karşı tarafın, yani eşinizin, partnerinizin vajinasında uyuşukluklar olacaktır. Onun için ilişkiden en az 15 dakika önce takılması gerekiyor. Tabii burada soru şu: yani ilişki başlamadan 15 dakika önce prezervatifi nasıl takacağız? Çünkü genellikle ilişki başlamadan önce çok fazla sertliğimiz yok. Sertliyken prezervatif takmak da zor. Yani bu gerçekten ciddi bir durum ve bununla ilgili de birkaç önerim olacak ne yapılması gerektiğine dair. Tabii açık yara varsa kullanmayalım, özellikle penisimize. Zaten açık yara varsa ilişkiye de girmeyelim ama geciktirici prezervatif en azından kullanmıyorum. Çünkü bunlar buradaki yaralardan emilip kan yoluyla kana karışabiliyorlar. Şimdi benim tavsiyem ne? Şimdi eğer şüpheli cinsel ilişkiniz var veya herhangi bir nedenle doğum kontrol yöntemi kullanacaksanız tamam, prezervatifi kullanalım. Geciktirici prezervatif kullanalım. Ama nasıl kullanalım? Ya ilişkiye başlamadan 15 dakika önce takacaksınız ki bence çok zor. Yani gerçekten zor bir durum. Sertliğiniz daha ilişkiye başlamadan oluyorsa vesaire o zaman takabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama tavsiyem prezervatifin içerisinde krem vardır. Böyle bir sıvı vardır. O sıvıyı alıp penisin baş bölgesine ya da penisin en hassas bölgesine sürmek. Bir de şöyle bir durum var.
Geciktirici prezervatifi 15 dakika önce taktınız ya, bütün penis uyuşuyor. Ya zaten penisiniz tamamen uyuşuyor. Orada bir hissizlik oldu. Bir de vajenle penis arasında bir lateks bir cisim var. Bu sefer de ciddi has kayıpları ve sertleşme kayıpları olabiliyor. Onun için benim önerim, şüpheli cinsel ilişki ya da doğum kontrol yöntemi için kullanacaksanız öncesinde kremi penisinizin özellikle hassas olan yere sürüp bir 15-20 dakika önce ilişki anında da prezervatif taktığınız zaman başarılı olur. Peki şüpheli cinsel ilişkiniz yok. Yani normal eşinizle ilişkiye gireceksiniz ve doğum kontrol yöntemi yapmayacaksanız zaten o zaman prezervatif kullanmaya ihtiyacımız yok. O zaman zaten geciktirici prezervatif hiç ihtiyacımız yok. O zaman ne yapıyoruz? Geciktirici kremlerimiz var. Daha önce bahsetmiştim. Evet, burada var işte erken boşalmada mesela şurada erken boşalmayı önleyen kremler diye, hatta bir penis maketi üzerinde nasıl kullanılacağını, nasıl sürüleceğini, ne zaman sürüleceğini, hangi tip ürünlerin seçilmesi gerektiğini anlatmıştım. Bunu da izleyebilirsiniz. Yani buradaki püf nokta, son kez tekrar edeyim, geciktiricili prezervatif kullanırken ilişkiden, yani penis vajen ilişkisinden çok daha önce, en az 15 dakika önce geciktiricili prezervatif takmak gerekiyor. Bu bence bir sorun mu? Evet, anlattığım nedenlerden sorun. Çözümüne onun içerisine krem alıp penisinizin hassas bir yerine sürüp ilişki anında taktığınız zaman hem prezervatif kullanmış olursunuz hem de geciktirici etkisinden faydalanmış olursunuz. Teşekkür ederim.